Herkese selamlar. Bugünkü konumuz Romalılar kitabından inanılmaz güçlü bir fikir. Yasadan, yani bizim kurallarımızdan tamamen bağımsız olarak ortaya çıkan Tanrı'nın doğruluğu. Gelin bu konunun derinliklerine beraber inelim. Şöyle bir düşünelim. Hepimiz hayatımızın bir noktasında kendimize bu soruyu sormuşuzdur, değil mi? Ben gerçekten iyi bir insan mıyım? Yeterli miyim? Hani o içten içe gelen bir türlü tam olarak tatmin olamama hissi var ya, işte o evrensel bir huzursuzluk. Peki bu soruya genelde nasıl cevap vermeye çalışıyoruz? Çoğumuzun ilk aklına gelen bir yöntem var. Evet, o soruya cevap ararken genellikle kendimizi bir ölçüte vururuz. Bir dizi kural, bir standart. Metnin yasa dediği şey de tam olarak bu aslında. Hepimizin bildiği o yapılması ve yapılmaması gerekenler listesi. Hani kendimize deriz ya, ben dürüstüm, başkalarına hizmet ediyorum, fedakarlık yapıyorum, hatta kilisede ne kadar çok gayret ediyorum bir bilsen. Bunların hepsi kulağa harika geliyor, değil mi? Ama metin bize diyor ki, tüm bu çabalara rağmen içimizdeki o huzursuzluk bir türlü gitmez. Çünkü dürüst olalım, içten içe hepimiz biliyoruz ki o standarda asla ama asla tam olarak ulaşamayız. Ve işte o an temel çatışma su yüzüne çıkıyor. Bir tarafta bizim en iyi niyetli çabalarımız var ama sürekli bir yerlerde tökezliyoruz, sürekli yıkılıyoruz. Diğer tarafta ise Tanrı'nın o mükemmel, bizim için ulaşılmaz olan standardı duruyor. Ee, sürekli deneyip başarısız olmanın getirdiği doğal sonuç ne olabilir ki? Umutsuzluk. Bu döngü bizi yorgun, bitkin ve çaresiz bırakır. Ama tam da bu umutsuzluğun ortasında hikaye tamamen yön değiştiriyor. İşte o çaresizlik anında metin sahneye bambaşka bir çözüm getiriyor. Bu, adeta oyunun kurallarını yeniden yazan, sabah güneşi gibi doğan yepyeni bir gerçeklik. Tanrı'nın kendi doğruluğu. İşte kilit ifade tam olarak bu. Şimdi ise. Pavlus adeta diyor ki, durun, unutun o eski sistemi. Artık bizim çabalarımıza dayanan bir şeyden bahsetmiyoruz. Tamamen yeni bir doğruluk türü var. Bu, bizim tırmanarak ulaşmaya çalıştığımız bir dağın zirvesi değil, bize sunulan bir hediye. Peki tam olarak nedir bu Tanrı'nın doğruluğu? Aslında çok basit. Bu, bizim iyi işlerimizle kazandığımız bir karne notu falan değil. Tam tersine, İsa Mesih aracılığıyla bize sunulan karşılıksız, bedelsiz bir hediye. Ve bu durum, Tanrı'nın bakış açısının bizimkinden ne kadar farklı olduğunu gözler önüne seriyor. Biz insanlar dış görünüşe, başarılara, kimin ne kadar hizmet ettiğine bakarız. Ama Tanrı doğrudan yüreğe bakar. Bizim karnemizle değil, kalbimizle ilgilenir. Peki, bu inanılmaz hediye kimin için? İşte bu sorunun cevabı belki de bu mesajın en radikal ve en güzel kısmı. Bu müjde kesinlikle ama kesinlikle herkes için. Hiçbir ayrım gözetmeksizin.
Bir düşünün, yıllarını kiliseye adamış, tecrübeli, herkesin saygı duyduğu o diyakoz ve kiliseye daha dün adımını atmış, her şeyi yeni öğrenen o genç ya da toplumda herkesin parmakla gösterdiği çok başarılı biri veya hayatında her şeyini kaybetmiş, dibe vurmuş, başarısız olmuş biri. Hiç fark etmez. Tanrı'nın bu hediyesinin önünde hepsi ama hepsi aynı çizgide duruyor. İşte can alıcı nokta bu. Bu yeni gerçeklik oyun alanını tamamen eşitliyor. Artık hiç kimsenin kendi başarılarıyla, kendi doğruluğuyla övünebileceği bir alan kalmıyor. Herkes aynı lütfa, aynı hediyeye muhtaç. Tamam da bu eşitlik ve lütuf gerçeğiyle yaşamak ne anlama geliyor? Metne göre bu müjdenin bir madalyon gibi iki yüzü var. Bize hem derin bir teselli sunuyor hem de aynı zamanda ciddi bir meydan okuyor. Madalyonun ilk yüzünde teselli var. Yani diyor ki, artık kendi başarısızlıklarının altında ezilmek zorunda değilsin. Çünkü Tanrı'nın doğruluğu tüm bunları bir örtü gibi kaplıyor. Ama madalyonun diğer yüzünde de bir meydan okuma var. Ben başardım dememizi sağlayan tüm gururumuzu, tüm başarılarımızı bir kenara bırakmalıyız, vazgeçmeliyiz. Yani kilit nokta şu, bizim kendi kendimize yetme çabamızın bittiği, kendi doğruluğumuzun yerle bir olduğu noktada işte tam orada Tanrı'nın doğruluğu parlamaya başlıyor. Bizim acizliğimiz, onun gücünün üzerine inşa edildiği temel oluyor. Gelin bu incelemeyi metinden alınan şu sarsıcı ve akılda kalıcı cümleyle bitirelim. Bizim bütün çabalarımız, bütün başarılarımız, hatta başarısızlıklarımız bile hepsi gelip geçici. Ama bize hediye edilen bu doğruluk sonsuza dek kalıcı. Peki, kendimize şu soruyu soralım. Hayatlarımızı bu geçici çabalara değil de bu kalıcı hediye üzerine inşa etmek acaba neleri değiştirirdi?